Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün patlıcanın değişik bir yemeğiyle karşınızdayım. Patlıcan kızartması ama değişik bir patlıcan kızartması. Tarifini vereyim. Gerçekten severek, beğenerek yapacaksınız siz de. Burada 4 tane patlıcanım var arkadaşlar. Önce malzemelerimi sayayım. 2 tane yumurtam, baharatlarım var, sütüm var, 5 yemek kaşığı, bir su bardağı da galeta unum var. Şimdi patlıcanımı soymakla başlıyorum. Şöyle başlarını kesmeyeceğim, şu saplarını. Şuradan şöyle soyacağım tamamını. Artık patlıcanlar çıktı arkadaşlar. Bol bol patlıcan yemeği mutfakta. Mutfağımızın vazgeçilmezi patlıcan. Yaz gününün hem basit hem de güzel bir yemeği. Çabuk olan, kolay olan, hemencecik. Şimdi bunu şöyle Şimdi bunu böyle parçaladık ya arkadaşlar. Dilimledik ya bak böyle. Şimdi bunu birleştir. Şöyle. Şimdi de şöyle. Bu tarafından. Böyle. Şimdi diğerlerini de yapacağım.
Öyle. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra buradaki arkadaşlar yumurtam var. İki tane. İki tane yumurtayı şöyle çırpıyorum. Burada bir tatlı kaşığı toz biberim var. Karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzum var. Bunları da böyle karıştırıyorum. Burada da 5 yemek kaşığı sütüm var. Şöyle iyice karıştırdım. Şöyle bir su bardağı galeta unumu da döküyorum böyle. Şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle her yerine gelecek şekilde galeta ununu. Şöyle yapacağız. Şimdi Isınmış olan yağımızı atacağız şimdi. Şurayı şöyle bir daha dileyim. Şimdi yağımız iyice ısındı. Şimdi patlıcanımızı bırakıyorum.
Tek tek kızartacağım. Burada da sosunu yapıyorum arkadaşlar. Birkaç tane küçük domates doğradım. İki diş de sarımsak. Üzerine sos yapacağım. Evet, şimdi. Yağda kızartıyorum ama arkadaşlar hiç yağ çekmiyor bu. Çıtır çıtır yani. Çıtır çıtır böyle. İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır. Yağ çekmiyor. Şimdi bir 3-4 tane de biber kızartacağım üstüne böyle. Biberlerimizi böyle süs yapacağız üzerine. Şimdi de sosu, yaptığım sosu üzerine dökeceğim. Şöyle ortalama bir iki domates doğradım. Kabuklarını soydum. 2 diş de sarımsak. Çok güzel bir yaz menüsü arkadaşlar. Hazır. Yağ çekmeyen. Yanında karpuz. Hemen işten gelince kızartıp yiyin. Burada da sarımsaklı yoğurdum var.
Evet. İşte böyle. Evet arkadaşlar, patlıcan kızartmamı beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten hem görünümü güzel hem lezzeti güzel arkadaşlar. Yapıp yemenizi tavsiye ederim. Yeni yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.